Selamünaleyküm arkadaşlar. Size Amasya'dan sesleniyoruz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kel Usta. Bugün 16 Şubat 2021 saat 9'u gösterirken memleketimize kar yağıyor. Güzel memleketimizden sizlere görüntüler. Bu benim yavrum Yunus'um. Şimdi kayacak. Sizlere çekimlerini yapacağız. Bu yeğenim Mustafa. Bunlar da kayacak. Şöyle göster Amasya'mızı. Güzel kareler. Gel gel gel. Ya demeden yapıştın gel.
Muhammed.
Gel şöyle gel.
Muhammed ver.
Evet arkadaşlar, burada bizim mahallemiz Kurşunlu Mahallesi oluyor Amasya'nın merkezinde. Şimdi yavrularımız burada kayacak. Yavrularımızı da gösterelim. Hadi. Alayım. Al. Düz tut, düz çap tutma. Hadi malım, hadi malım. Bu gelen kim? Samet Bey. Evet, 20 ile gidiyor. Yukarıya, yukarıya dön. Ya, düz tut, düz. Çöp çap tutmayalım. Haydi takıldı. Rezilliği çek be, rezilliği çek be.
Abi gel lan.
Hadi Muhammed'im çık kay hadi. Hadi.
Hadi bir poşet.
Bura bizim Çamlık yokuşu. Kurşunlu Mahallesi.
Hadi ben ne diyorsun ya?
Mustafa Bey, sahneye sizi de alalım.
Ver. Abi Bekle.
Hadi Mıstık Bey.
Abi versin abi.
La versene onu.
Abi ver abi.
Hadi Mıstık hadi.
Yenge beraber kayak hadi. Koş.
Mahallemizin kayma pistidir burası. <laughs> Çamlık yokuşu.
Gelene gidene kayabiliriz.
Kurşunlu Kız Kur'an kursunun altında şu anda bu yokuş. Samet frene bastın ellem. Hadi Mıstık Bey, piste alalım sizi.
Ben kaymıyorum.
Hadi hadi.
Araba hadi çekecek. Aha gelecekler atır gibi. Yoldan çekelim lan şimdi size edecekler. Aha anam ya. Bunlar manyak ya. Şunlar
Mıstık yardım et şunlara.
Takviye gideceğim.
Aynen hadi bak.
Arkadaşlar bura bizim mahallemiz. Kurşunlu Mahallesi. Amasya'mızın. Yadigar arabamız Ford 2000 model. Bugün kar yağıyor diye işe gitmedik. Kaza ne yaparız, kazancımızı da ona gömeriz diye hiç gerek görmedik. Burada bizim evimiz, yuvamız, barınağımız, barkımız, her şeyimiz. Şanlı bayrağımız her gün takılı burada. Camimiz, minaremiz, Kurşunlu camimiz. Bereket yağıyor arkadaşlar. Bizi de mutlu ediyor.
Baba beni çekmiyorsun ha.
Çekeyim yavrum, sen de çekeyim.
Dedenler kaçmadın değil gülüm.
Çekiyorum ama kayamıyorsunuz, elem donmadı diye. Samet Bey ters kayıyorsunuz lan.
Geliyorum.
Hadi
Tez karayacak başarıyor.
düzmelere.
Çoraplarım ıslandı vallahi.
Daha gelmeden.
He.
Gidiyorum vallahi.
Abi büyük kıza versene.
Oğlum atanız.
Muhammed'e oğluma kayıyor. Sen büyük kıza versene.
Oğlum büyüyor o ya.
Büyük kıza büyüğü de var.
Yok ya, ayaklarımın ucu dondu.
Tamam küçüğünü ver. Küçüğünü versene.
Vay sizi Allah bildiği gibi yapsın.
Allah kuş bundan kay. Ne? Küçüğünü alayım. Kızakla kayıyoruz arkadaşlar.
Bir kaydığınızı da görmedik, anca yerde debeleniyorsunuz lan.
Yo ben kaydım.
Hadi bakalım fişek gibi kayın bakayım bir.
Bekle geliyorum.
Hadi kameraya yakalayacağım sizi.
İzleyin ben görün.
Hadi bakalım izleyeceğiz ve göreceğiz. Muhammed.
Nane?
Kayacağın zaman haber ver.
Bak bunu oradakileri hepsini dökmüşler.
Sıra Muhammed'de. Hadi bakayım. Kızakla kayıyor. Yine de gidemiyor. Ellem buz tutmadı diye kar.
Bu kayamıyor ya.
Hüsran oldu. <laughs>
Kızak Benim valla.
Şey, kar donmadı diye daha yumuşak ya.
Kaymıyor.
İşte buz olması lazım biraz daha sert.
Aynı şura gibi olacak ki kayacak kızak.
Ya komple kar olacak ama biraz da donmuş gibi sert olacak.
Sert olacak laylon sert.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kayamadım, düştüm.
Nasıl düştün?
Bak şimdi
Bu da yeğenim Muhammed.
Don yok ya
Kızak bir yan verdi. Ondan sonra göt üstü düştüm.
Şuna otur.
Yunus'umuz küçük kızağımız da kayıyor.
Bir kere buradan buradan deneyeyim mi?
Geliyor Samet. Yunus gidiyor. Götü kırıldı. Yenge ver, yenge ver.
Evet.
Allah kızak kızak değil mübarek.
Ben oraya tükürüyorum.
Lan Yunus büyük sert laylon olacak oğlum büyük sert.
Aha aha.
Recep Usta.
Like like. Bu videoya like gelin.
Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bizi mutlu edersiniz.
Bak şimdi Ferrari geliyor.
Aa teyze o kaymıyor.
Bu kaymıyor mu? Niye?
Denedik biz onu, kaymıyor.
Şilteden.
Vallahi. Recep Usta.
Kimler geldi?
Yenge.
Hadi abi yarışak bekleyin.
Aha, aha geliyor geliyor geliyor.
O bizim izleyen mi kayıyor ya? Ne yaptın Mustafa abi ya? Yırttın ortalığı.
Süper. Birinciliği aldınız.
Nobel ödülünü Mustafa abi aldı.
<laughs>
Ben ay yok.
Aha Furkan abi de gidiyor. O Nobel ödülünü alamadı.
Evet, kayık pistimize
Yok o solladı gitti.
müşterilerimiz çoğalıyor.
Ya, yenge kayacak hiçbir şey yok ki.
Yukarıdan yukarıdan.
Buldum. Diyeceğim almayacak, bulamadım.
Minder of eline çıktı.
Ben müdürümü alacağım.
Lan.
Samet takla ata yuvalana var ya, debelene debelene kayıyor ha. Yunus'um geliyor.
Gülüm basarken kenarlara bassana. Kenarlara bas, kenarlara. Yola bak, şeye basma.
Yarış yapacak gel.
Yeme oğlum yeme yeme.
Bekle ana geleyim. Abi abiyle yarışacağım.
Ha, haydi bari.
İnmesi kolay da çıkması zor oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de inişi gösterelim.
Onunla hiç kaymaz.
Çıkış debelenerek, iniş jet gibi.
Onunla hiç kaymaz.
Hani şu Enes'te bir tane kova vardı ya, koca bir bidon. Koca bir bidon vardı ya yukarıda.
Arkadaşlar ben de düşebilirim. Öyle bir hatam olursa
Telefonu alın, kıya çekin.
kusura bakmayın. Size daha iyi bir görüntü verebilmek için.
Abi oraya fazla gitme, oradan düşeceğim ya.
Nereden başlıyor, nereye kadar gidiyor?
Ananı satarım öyle işi.
Burası zirvemiz.
Geri geri geliyor ya, geri zekalı.
Burası zirvemiz, evet. Şimdi oradan başlayacaklar kaymaya. Samet'im yine önden geliyor. Evet, kar topuna maruz kaldı.
Gel gel.
İşte şimdi sıçtınız.
Elimde kar topu var.
Atma.
Hadi lan buna.
Bereket güzel yağıyor. Çok güzel yağıyor. Allah'ıma şükürler olsun. Evet, yavrumuzun sesini duyduk. Pistten kaymaya başlayacaklar. Kar yağınca bura bizim böyle bir zevkimiz oluyor. Çocukların eğlenecek yeri oluyor. Az daha beni de götürecekti. Maşallah en uzun zirveye kaydı. Yunus'um geliyor. Hızlan, hızlan. Hadi Yunus, yakın çekimden geçeceksin. Kameraya bak.
Like like.
Evet. <laughs> Hadi Muhammed. Nasıl kaymıyor ya? Burada bizim eve işlediğimiz aramız. Üst kata buradan çıkıyoruz.
Bir 5 kere daha kayak. Bura fişek gibi olur.
Aslında çıkarken bu kaydığınız yere de kar atsanız.
Öyle yapıyoruz işte.
Aynen. Evet arkadaşlar. Yokuş aşağı emekleyerek gelen de var. Jet gibi giden de var. Görüyorsunuz.
Horoz gibi yaklarak giden de var.
Arkadaşlar bir daha alalım.
Bekle. Lan oğlum. Oha vallahi öyle.
Abi ben hiç kayamadım abi. Şişe koyup üstüne kayayım bak.
Siktir git şuradan.
Mıstık. Hadi. Doluyor. Kayacaksan kay bir kere kameraya neye bakarak.
Yok yok, ben kameraya bak, ben diyorum bu geleyim.
Niye bakmıyorsun?
Yukarıya mı?
Reklamımızı yapalım, kaldır.
Gelmiyor.
Abi o kaymıyor.
Bu da kaymıyor ki.
Hayır kayar o, neyi kaymıyor Mustafa?
Hay anasını satacağım, kaymıyor.
Lan yat.
Hani yaptım gitmiyor.
Mıstık kaç yönden gelecekler bak.
Lan satarım seni ya.
Mıstık zirveden gelecekler.
Takdir kayılan yerden kaysana da hiç kayılmaz yerden kayıyor.
Ben de kendimi uğraşmaya çalışıyorum. Ben buzu ver gibi adamım.
Bak şimdi o çocuklar minderi koymuşlar. Laylonun içine.
Buradan kayar mı lan bu?
Ha.
Bir kaydığına emin olsam kayacağım da.
Abi o torbayı ya da başka bir torbayı.
Ulan öbür tarafını çevirsene.
Evet arkadaşlar, tekrar başlıyor. Kaydılar, yukarı çıktılar. Şimdi zirveden inişe geçecekler.
Poşet buldum usta.
Ha.
Hadi bir jet gibi kaydı.
Yenge al. Bir burada.
Oğlum ben ne yapayım?
Bir koy.
Geliyor, evet geliyor, geliyor, geliyor.
Burada poşet. Usta abi. O ne?
Beni götürecekti arkadaşlar yine.
Aslında o duvara yakın oraları almamaları lazım.
Tamam bir kere kayayım ondan.
Allah buna kay.
Sana bıraktım hadi. Bir dakika değil abi. Kaymaz. Kanka kayılmıyor, kayılmıyor. Kanka poşete koysun o pis.
Lan ne işte oturun.
Al al kayılmıyor. Ucundan tutup
Otur lan.
Kaç kaç. Hadi Muhammed.
Hay yaptım.
Ayağa kaldır, ayağa kaldır.
Ana.
Arkadaşlar burada bu videoma son veriyorum. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bizi de sevindirirsiniz.
Atma sen.
Cümleten tüm dünyama hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.